Herkese merhaba, günaydınlar arkadaşlar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Kanalımızda yeni bir videoya hoş geldiniz. Dün akşam yağmur yağdı. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Sabahleyin beraber açarız diye. Kızlar günaydın. Erkekler ne haber? Nasılsınız? Salayım mı sizi dışarıya? <laughs> Hadi beraber salalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Geç, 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 geç. Heh, aferin size. Şurada kutumuz var. Bunun içerisinde bir rahibe fizan bir horozumuz var. Onu bugün göndereceğiz. Kapalı kalınca hemen şey yapıyorlar. Dışarı çıkmak için can atıyorlar. Alıştılar çünkü dışarıda rahat rahat gezmeye beyefendiler. Ay aşkım sen ne geziyorsun burada? Yumurta mı yapacaksın hemen? Şey yapalım, birazcık yem verelim. Reis. Islanmış kabım, yağmur yağmış. Şununla verelim. Haydi bakalım. Heh. Aslanlarım benim. Yiyin, yiyin ulan diyor, yiyin. Dün e, biliyorsunuz bir video çekmiştik arkadaşlar. O videoda e, hani hayvanlarımıza bir yemek hazırladıydık. Artıklar da burada hatta. Acı biber falan kattıydık. E, yumurta sonucunu merak ediyorsunuzdur belki. Yumurtaları göstereceğim şimdi. Kaç yumurta aldığımızı göstereceğim abi. Ve yemeğimizin sonucu üç, altı, dokuz, on. Toplamda on adet yumurta aldık arkadaşlar. on adet yumurta aldık. Dün kattığımız yemekten, hazırladığımız yemekten tam tamına on adet yumurta aldık.
Bunu böyle üç dört günde bir falan tekrarlayın arkadaşlar. Hani böyle her gün yapmayın. Her gün çünkü acı biber vermek hayvanların sindirim sistemini de rahatsız edebilir yani. Sonuçta her gün acı biber yediğinizi düşünsenize siz. Belli bir süreden sonra büyük abdestinizi yaparken <laughs> rahatsız olursunuz ister istemez. Onları da aynı şekilde arada sırada vermeniz güzel olacaktır. Hem yumurta veriminizi de arttıracaktır yani. Değil mi kızım? Bakalım bugün kaç yumurta alacağız. Sabah saat şu anda sekiz buçuk arkadaşlar. Oy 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 oy. En, en, en böyle daha hani baskın demeyeyim de biraz daha genç olaraktan, erkek olaraktan şu horozum daha erkek yani. Ama baskınlık olaraktan tabii ki de şu kar yağdı Black, Black Modlet'imle diğer Blue Modlet horoz daha baskın. Ama gençlik olarak da ve ateş olaraktan Blue horozum daha <laughs> daha ateşli. Ama izin vermiyorlar işte fırıldaklar. Kıyıda köşede basmaya çalışıyor hayvanlara. O da artık olduğu kadar. Evet. Bugün kuluçka makinamızın yirmi birinci günü. Civcivlerimiz çıkmaya başladı bu arada. Hatırlıyorsunuz ki geçen döl kontrolü yapmıştık. Lan sabah sabah ne bağırıyorsun lan? <laughs> Dün döl kontrolü, dün değil evvelsi gün değil, ondan önceki gün pardon. üç gün önce döl kontrolü yapmıştık on sekizinci günde. Bugün yirmi birinci gün çıkımlarımız başladı. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Çok fazla kapağını açık bırakmadan. Evet, görüyorsunuz. Çıkımlar başladı. Aşağı tarafta da çıkımlar başladı. Yukarıdaki viyolü de bugün sepete alacağız. Onun da on sekizinci günü üç gün sonra yüklemiştim. Bugün ana kucağımızı çalıştırırız. Ana kucağının içerisini hazır, hazırda zaten herhangi bir sıkıntı yok. Biz sadece gazete sereceğiz buraya. Zaten ampulümüz ampulümüz. Aa, ampulümüz yok. Ampul takacağız. Ampul nereye gitti lan? Bir yere takmışızdır mutlaka. Çalıştıracağız. Karbon ısıtıcıyı açacağız. Civcivlerimizi buraya katacağız abi. Sadece biraz daha öğlen saat olmasını bekliyorum ki şey olmasın diye. Şu an hava biraz serin. Dışarı çıkarttığım zaman e, yumurtaların dış kabuğu sertleşmesin diye biraz daha bekliyorum. Hava biraz daha ısınsın. Şu horozu çıkartayım mı? Bir dakika. <laughs> Bakalım şeyin, Koşinin tepkisini merak ediyorum. <laughs> Bak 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 koşuna bak bak. Bak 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 bak. <laughs> He? Bıraksam var ya direkt birbirlerine girerler ha. Direkt birbirlerine girerler bıraksam. Değil mi oğlum? Değil mi? Koşunum, toşunum. Bugün seni Erzurum'a göndereceğiz. Erzurum'a göndereceğiz abi bu horozumuzu. Erzurum'dan Hamdi abimiz var. Hüseyin Hamdi abimiz. Ona göndereceğiz. Ama var ya çok felaket hareketli bir horoz. Bir de bilezikli bir hayvanımız. Şimdi Black Modet'e bakalım. Şu kamerayı tam ayarlayamadım. Yok bu biraz ürkek çıktı. Gel. Gel. Hadi oğlum biraz erkeklenin lan. Kocaman erkek getirmişim yanınıza ha. Niye erkeklenmiyorsunuz? Dur sarıya gidelim abi, sarıya. Sarıya gidelim. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aslanım beni. Bak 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 nasıl kızdı. Bak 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 bak. <laughs> Gel. Hadi oğlum. En erkek horozum bu ya. Allah'ına kurban senin. Allah'ına kurban senin. Allah'ına kurban. Bak bak. <laughs> Tamam çok şey yapmayacağım. Çok kızdırmayacağım. <laughs> Ne haber? Nasıl gidiyor? Nasılsın? Hı? Senin bu alt yanaklarını yerim yerim. Saçlarına bak, saçlarına kurban. Kulaklarının güzelliğine bak, bembeyaz maşallah. Sana göre bir kutu ayarlamamız lazım. Seni bu kutu sana çok büyük. Seni bu kutuyla göndermeyelim. Şu Blue da yumurta yapacak büyük bir ihtimal. Değil mi kızlar? Blue horoza bakalım mı? Tepkisi ne olacak? Yok, Blue horoz da kaçıyor abi. <laughs> Bırakmayın, bırakırsam kavga ederler mutlaka. Videonun o kısmını kaydedemem çünkü ihlal yeriz.
Bugün buradan civcivlerimizi göndereceğiz. Şurada fizan civcivlerimiz var, sekiz adet. Rahibi fizanlarımızı göndereceğiz. Nusaybin'e göndereceğiz abi. Kızlar günaydın. Ne haber? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Burada bir tane Brahman vardı. Dün ayağı felç oldu. Nasıl oldu hiç anlamadım. Dün akşam dedim hayvanlar şöyle bir kontrol edip ayağında bir felç vardı. Direkt aldım buraya kattım. Ezmesinler diye. Ona bugün bir tedavi uygulayacağız. Bir kantron yağı süreceğim ayağına. O şekilde iyileştirmeye çalışacağım. Bak hadi yana, yanaklara bak, yanaklara. Lan sen çok tatlısın ama sesin çok çıkıyor. Senin sesin çok çıkıyor. Affedersin ama bir yerini yırtıyorsun öterken. <laughs> Şey yapalım. Ee, arabada bir karton vardı. Gidelim onu alalım. Seni çünkü o kartona katacağım. Tosun Paşa. Aynen bu karton tam senlik abi. Aynen tam bu, bu kartonda çok rahat gidersin diye düşünüyorum. Hı. Şöyle katalım. Ağzını da şöyle yarım bantlayayım. Birazdan içerisine yem katacağım çünkü. Hatta böyle tam bantlayak ya. Şimdi yukarı çıkacağım. Ağzını açar maçar. Çıkıp da horozlarla kavga etmesin. Bugün buraya da Elazığ, bu kutuya da Elazığ'dan on tane Brahma istediler. Onu katacağım. Onu göndereceğim. Şuradaki civcivlerimize bir bakalım ne durumdayız. Kalan civcivlerimiz. İyi, yemli suyumuz var. Bir sıkıntı yok çok şükür.
Bir arkadaşımız vardı. Abi dedi, hep dedi hayvanları çekiyorsun. Şey, hep dedi işleri, yaptığın işleri çekiyorsun dedi. Hiç dedi hayvanlar dedi çekmiyorsun dedi. Hiç dedi koşunları dedi bize göstermiyorsun dedi. Bu videoyu aslında senin için çekiyorum Tosun Paşa. Sen gör diye. <coughs> İki bacı güzel takılıyorlar. <laughs> Lan erkek ne yapıyorsun? Bak bir tanesi, bak bir tanesi hemen yumurta yapmaya geçti bile bak. Bunların bir yumurta yeri var. Abi inanılmaz derece rahatsız bir yer. Burada nasıl yumurta yapıyorsun? Taşların içerisine yumurta yapıyorlar. Bak hemen göstereyim sana. Bir dakika. Bak yaptığı yere bak. Bak. Bak abi yaptığı yeri görüyor musun? Şöyle yakınlaştırayım. Bak. Taşın içerisinde yumurta yapıyor ya. Ya böyle bir akıl var mı ya? Oğlum size çok güzel folluk hazırladım. Çok güzel yer hazırladım. Ya hiç bilemedin. Gel şu lastiğin içerisine yap. Gidip yaptığı yere bak. Oraya da yumurtayı yapıyor vallahi. Bir de onu görenler gelip onlar da oraya yapıyor. <laughs> İşin sıkıntısı orada. Hepsi anlaşmalı gibi. Maşallah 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 Tosun paşalarıma. Yiyin ulan. Yiyin ki bol bol yumurta yapın. Bu hafta pazar günü makineye sürüm yapacağız arkadaşlar. Buranın yumurtalarını işte abi hafta sonu yükleyeceğiz. Pazar günü. Öbür diğer taraftaki ispenç anaçlarımızdan da yumurta gelecek. Fizan anaçlarımızdan da yumurta gelecek. Hafta sonu toplu bir yükleme yapacağız. Pazar günü gerçekleştireceğim abi yüklemeyi. Tahminime göre bir altmış yumurta falan yükleriz diye düşünüyorum haftalık. Değil mi kızlar? O yüzden sizden güzel bir performans bekliyorum lütfen. Oy. <laughs> Kızı zıplatmayın. Bak bak bak, o da orada, o da orada öbürlerine yelteniyor. Yani burada o kadar avrat var. Bunlara basmam bitti. Gidiyorsun oradakine yelteniyorsun. <laughs> Bir de onların başını ötüyor, bak bak bak. <laughs> Ee, bugün veterinere gitmem lazım. Farklı bir ilaç alacağım. Siyah iksir ilacım bitti çünkü ondan almam lazım. Ee, içerideki hayvanların hırıltısı bitti ama gözlerindeki şişme devam ediyor. O gözdeki şişmeyi indirmem lazım çünkü. Yoksa salamayacağım dışarı bu gidişle. Bugün onlara bir bakım yapacağız. Hadi siz şöyle bekliyorum ki biri, birinin üstüne çıksın canlı bir şekilde kameraya kaydedim diye. Bekliyorum, sabahtan beri bir eşleşme olmadı. Bak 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 bak. Senin paytak paytak yürüyüşünü seveyim değil mi?
Bugün öğleden sonra şey yapacağım. E, ana kucağından civcivleri makineye alacağım. Ama bu video içerisinde atmayacağım. Yarınki video içerisinde atacağım onu. E, dakikamı doldurdum çünkü. E, şimdilik bu kadar. Bu videoyu izleyen arkadaş, bu videoyu senin için çektim. Geçen yorumlarda yazmışsın. Abi hayvanları göster, abi hayvanları göster. Hep yaptığın işi gösteriyorsun diye. Al kardeşim, bol bol gösterdim sana hayvanları. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Herkesin yorumlarına cevap veriyorum zaten. Düşünceleriniz benim için çok önemli. Benden görmüş olduğunuz eksik bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu konuları tartışabiliriz. Bana fikir de verebilirsiniz tabii ki de. Sıkıntı yok yani. Biz her türlü her şeyi açığız. Her şeyi profesyonel biliyoruz diye bir şey de yok yani. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.